Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün dersimizde ip çalışması yapacağız. Düz çizgi üzerinde ne hareketler yapabileceğimi birazdan göstereceğim. Ama öncelikle sizden evinizde bulunan bir bantı düz bir şekilde çekebilirsiniz ya da bir ip varsa düz bir şekilde, ben bu şekilde uzattım. Siz de aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Hazırsak başlayalım. İlk hareketimiz denge yürüyüşü. Denge yürüyüşünde ilk önce ne yapıyorduk? Kollarımı açtım, uçak yaptım. Parmak ucuma yükseldim, topuklarıma yumurtalarımı koydum. Yumurtalarımı hiç kırmadan karşıya bakarak yürümeye başlıyorum. Yavaşça çizgiye basıyorum ve her zaman tam karşıya bakmaya çalışıyorum. Tekrar döndüm. Topuklarını kaldırdın, yumurtalarını kırma, yavaşça minik adımlarla dümdüz bir şekilde yürüyorsun. İkinci hareketimiz zıplama hareketi. Ellerim belimde. Bir açık bacak, bir kapalı bacak yapacağım. Hazırsak başlayalım. Al ellerini beline. Aç, kapa. Tekrar döndüm. Tekrar. Çok güzel. Üçüncü hareketimiz topuklarda yürüyüş. Ellerimi geriye koydum. Parmak uçlarımı yukarıya kaldırdım ve topuklarımı her zaman yere tam basıyorum. Parmak uçlarımı yukarıya kaldırıp altlarına yumurtalarımı koyuyorum ki kırmamam lazım onları. Yavaşça yürüyorum. Yine topuklarım çizgime basmaya çalışıyor. Ve dimdik yürüyorum. Döndüm tekrar. Koy parmak uçlarına yumurtaları. Kırma sakın, kırılmasın yumurtalar. Çok güzel. Diğer hareketimiz çift ayak zıplama. Ayaklarımı tamamen bantladım. Yapışık tek ayak gibi düşünüyorum. Eller belde. Çizgimin bir sağına bir soluna zıplıyorum. Başla bakalım. Dön tekrardan. Ve çok güzel. Diğer hareketimiz bacak savurmalar ama sen bunu çubuk adam olarak da biliyor olabilirsin. Kollarımı kaldırdım. Bir adım attım. Hop savurdum ve geldim. Hep aynı ayağımı savuruyorum. Adım aldım, savurdum, geldim. Adım aldım, savurdum ve kapattım. Şimdi diğer bacağım. Kaldır kolları, parmak ucu. Adım al, savur. Adım al, savur. Adım al ve savur.
Gayet güzel. Şimdi bunu hiç bozmuyorum. Bu sefer diz çek, uzat hareketi yapacağız. Eller belde. Adım, diz, uzat, koy. Adım, diz, uzat, koy. Diz, uzat, koy. Adım, diz, uzat, koy. Şimdi ters yöne. Diz, uzat, koy. Diz çek, uzat ve koy. Diz çek, uzat ve koy. Diz çek, uzat ve koy. Gayet güzel. Diğer hareketimiz vurgu hareketi. Bu harekette nasıldı? İki adım alıyorum, sonra kendi etrafımda dönüyorum. İlk önce izle, sonra beraber yapalım. Kolları açtım. 1, 2 ve hop döndüm, durdum. Tekrar. 1, 2, hop döndüm ve durdum. Şimdi ters yöne beraber. Hazır. Kaldır kolları. 1, 2 ve dön. 1, 2 ve dön. Gayet güzel. Evet çocuklar, biraz yorulduk, biraz terledik. Şimdilik bugün bu kadar sporumuz yeterli. O zaman ne yapıyoruz? Öncelikle yüzümüzü, ellerimizi yıkıyoruz. Sonrasında bol sularımızı içiyoruz. Daha sonrasında üstünüzü terlediyseniz değiştirin. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.